Arçelik buzdolabının tamiri yapılmış ama yapılan tamir İran yapıştırıcısı dedikleri yapıştırıcıdır. Pek sağlıklı bir yapıştırıcı değil. Burada bir yerde kaçıyor şu anda. Sesi duyuyoruz şu anda, evet.
Şu şeyi sökeyim.
Bak buradan. Heh. Evet. İran yapıştırıcısının bu yapıştırıcı bu kadar tutuyor işte. Ne yapmış? Bu kuru bez gibi bir şey var. Peçeteydi o şu peçeteyi. Şimdi biz bunu normalde alüminyum bakır kaynağı yapmamız lazım. Çünkü bu İran yapıştırıcı biliyorsunuz. Çok sağlıklı bir yapıştırıcı değil. Kesinlikle sağlıklı değil. Bunu kimse uğraşıp yapmasın. Sonra başına bela oluyor. Biz bunu şuradan keseceğiz büyük ihtimalle. Çünkü buraya bir şuradan bir bakır boru ekleyerek alüminyum bakıra birleştireceğiz. En sağlıklı çözüm şu anda bu. Şu anda kompresör düşüyor.
Tutayım mı?
Tut tut şöyle gör ben ne yapıyorum ne ediyorum. Sen gözünü bir gör ki tatmin ol. Bu usta bu işi yapabilecek mi yapamayacak mı bir gör onu.
Estağfurullah abi, ne demek?
Bak.
Her şeyin ehline vermek lazım her şeyi.
Aynen öyle. Şöyle
Şöyle alalım oradan.
Şimdi ne tutuyor? Hala tutuyor mu? Yok, tutmuyor.
Ben onu
Başka bir bunu kimse bunu kurcalamasın, elinde kalır. Onu söyleyeyim özellikle. Bu pedi sökmeye kalkan kesinlikle elinde kalır.
böyle çıkarmaması lazım yani.
Çıkarsa bunu kırar buradan. Şu direkt oradan kırar.
Hmm.
Elinde kalır. Şimdi cırt versene. Keski. Yan keskiyi bir
Orada.
Evet. Şimdi kesti işi. Aynen abi. Bak kara balta giriyorum şu anda. Bir şey yapmadan. Yaptığı için keseceğiz bunu abi. Şunu şeyle keseriz. Keskiyle keseriz. Tamam. Evet, kılıcı ayırdık. Buzlu ayırdık. Şu an şöyle bir çek yapalım. Burada şimdi Japon da vurmuş buraya.
Üstüne de Japon attı aynen.
Japon da atmış. Japon olmaz abi. Şimdi soğukla falan
Bayağı bir yine bilinçli yapmış yani şey değil yani hep kötülemeyelim.
bilinçli yapmış ama yani o ileri yapıştırıcısı
Bilmiyorum artık.
Hemen çabuk donsun diye
çok sıkıntılı bir ilaç olduğu için belki tavsiye
Benim zamanım yoktu.
şeyle de desteklemiş.
on ikide işte olmam lazımdı.
Ha.
Ondan dolayı da şey yaptım.
Yani. Yoksa
Evet, ileri yapıştırıcısı burada, bu burada. Kompresörü kapattın değil mi sen? Kapatmışsın.
yaptım.
Tamam. Şunu şuraya kesiyoruz. Bu bölüme yirmi bölüm geçeceğiz inşallah. Tamam, şunu artık durduralım.
Çakmak çaldık.
Tamam, çakmak var.
Aç abi çakmak. Aynen öyle.
Çıktım ben.
Evet. Hayat bilir.
Ateşini biraz düşürsün.
Bana bırak. Tut şunu. Kapat. Evet, şu an yüzde doksan dokuz oldu. Yine bir testini yapalım. Kaçak var mı yok mu? Testinden sonra kaynağımıza devam edeceğiz inşallah. Bir kere bas. Evet, kaçağımız şu anda kaynak olan yerimiz burasıydı. Şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir şişme şey yok. Alüminyum kaynağı olan yer gayet güzel bir şekilde oldu. Abi sen de gör. Gördün mü şu anda? Ağzını bak kapatıyorum şu anda. Görüyor musun? Onların içine yağ basmış. Şu anda bir kaçağımız yok burada. Tıkanma da yok. Yani görüyorsun. Evet. Dönüş borusu veriyor. İçerideki yağ bastığı için o yağ şimdi atıyoruz. Tamam, bu sıkıntı değil.
Çekelim şey.
Evet. Kılcağımız tıkalı olsaydı buradan hava gelmez şimdi. Bak motorun kendi havasını çalıştırdım. Şimdi buradan emiyor. Evet, buradan emer. Buradan öter. Çünkü bu gaz üfleme şeyi kılcağıdır. Şimdi bunun bağlantıyı yapacağız buraya. Evet, alüminyum kaynağımız orada. Şu an kılcağı bağladığım işimiz bitecek inşallah. Ya şu an evde delik olmuş oldu. Bu boru daha buradan kaçma şansı yok. Motorla alüminyum yerine tamamen kaynatmış olduk. Peki arkadaşım, şu an kılcağı tıkanma yok. Şu anda yüz altmış beş gramlık yüz otuz dört gazımızı basıyoruz. Tam yüz altmış beş gram. Şu anda az kaldı.
Evet abi.
Ters kapı olmuş dolabımız. Evet, şu anda buzlanmaları görüyorsunuz. Üstten ikinci, üçüncü sıraya kadar geldi. Gazımız şu anda yeni şarjı bitti. Bir on beş dakikaya bu tamamen buzlanma yapacak.
Evet, gayet sağlıklı, sessiz bir şekilde çalışıyor. Soğutma güzel. Şu anda elime yapışıyor. Yapışması iyi işaret biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü soğutan boru ele yapışır ıslattığınız zaman. Gayet güzel soğutması var. Herkese kolay gelsin. Bugün işimiz de burada bitti sayılır.